Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Anadolu Festivali'ne katılan bir diğer önemli isimse tasarımlarıyla dikkat çeken Miss Defne'ydi. Özellikle yeni evlenecek çiftlere ve şıklığına düşkün bayanlara şık ve modern koleksiyonlar sunan firma, festivalde sergilediği modelleriyle fark yarattı.
Ben çok mutluyum burada Türkiye'mizi tanıttığımız için. Ee, sanatçılarımız da geliyor. Ee, hepimiz için bir değişiklik oluyor çünkü özlüyoruz Türkiye'mizi. Ee, gurbetçi, evet gurbetçi olarak gerçekten çok memnunuz.
Özlemimizi böyle gideriyoruz. Çok güzel. Yani kaliteli her şeyleri. O yüzden ben çok beğeniyorum.
Şimdi ise Orkide Butik ve Miss Defne mağazalarının sahibi Sevgi Yüksel'le birlikteyiz.
Orkide olarak biz altı senedir e, butiğimiz var. E, şu anda Orkide butiği bayağı tanınıyor Paris çevresinde. İşlerimiz de çok şükür güzel. E, Miss Defne'yi açalı hemen hemen bir sene olacak yakında. E, o bakımdan zaten e, çok fazla zorluk çekmedik. Biliyorsunuz Miss Defne de oldukça güzel bir marka bizim ülkemizde. Özellikle İzmir'de E, bilinen bir marka olduğu için fazla zorlanmadık. Ama tabii buradaki yurttaşlarımıza mı diyeyim, halkımıza sevdirmemiz gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var, akıllarda Miss Defne markadır, e, fiyatı çok yüksektir diye insanlar Evet ve korkuyorlar, gele, korkarak geliyorlar ama memnun ayrılıyorlar.
Akıllara öyle geliyor, doğru.
Çünkü umduklarını buluyorlar. Çünkü o kadar fiyatlarımız yüksek değil. Ya gelip görmelerini tavsiye ediyorum ben. Çünkü korkulacak bir şey yok.
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night.
Herkesi bekliyoruz. E, buyursun gelsinler, almak şart değil. E, bir ziyaret etsinler, modellerimizi görsünler, bizi görsünler. E, memnun kalırlarsa alsınlar, almazlarsa da canı sağ olsun. Ama herkesi Miss Defne'ye ve Orkide'ye uğramadan başka bir yere gitmeyin diyorum. Üstüne bastırarak söylüyorum.
I got a feeling.
Feeling.